Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Velhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala rasulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. Kıymetli dostlar, Allah'ın selamı, rahmeti, bereketi, muhabbeti hepinizin, hepimizin üzerine olsun. Kur'an'dan mesajlar sohbetimizin bugünkü bölümünde on yedinci cüzden çıkaracağımız dersler üzerinde duracağız. on yedinci cüze baktığımız zaman Enbiya suresi ve Hac suresinin yer aldığını görmekteyiz. Enbiya peygamberler manasına gelir. Surede Enbiya suresinde peygamberlerin tevhid mücadelesinin anlatıldığını görmekteyiz. Müminlerin dostu ve destekçisi Allah Celle Celaluh'tur. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'dır. Müminlerin dostu müminlerdir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın yolunu ve sünnetini terk edenler dinlerini parçalarlar, parçalıyorlar da ve tahrif ederler. Dolayısıyla Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam'ın sünnet-i seniyesinde bir hayat yaşamak mümin için önemlidir. Hac ibadeti insanlara peygamberlerin yolunu e, yeniden hatırlatan ve onları eğitsel, e, eğiten evrensel bir mesajdır. Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesi ve ateşten kurtuluşu, Hazreti Nuh Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesi, tufandan kurtuluşu, Hazreti Lut Aleyhisselam'ın ahlak mücadelesi ve azaptan kurtuluşu, Hazreti Eyyub Aleyhisselam'ın sabır, metanet mücadelesi ve neticesinde kavuştuğu nimetler, Hazreti Yunus Aleyhisselam'ın e, mücadelesi, hayatta kalma mücadelesi ve e, Cenab-ı Hakk'a sığınması, neticede ce-, cezadan kurtuluşu, Hazreti Zekeriya Aleyhisselam'ın yaşlı eşinin kısır olmasına rağmen Cenab-ı Hakk'ın kendisine Yahya Aleyhisselam'ı vermesi, soyunun öyle devam etmesi, Hazreti Meryem annemizin e, Hazreti İsa Aleyhisselam'ın babasız dünyaya getirmesi gibi hakikatler anlatılmaktadır.
Ayetlere baktığımız zaman Estaizu billah, İqtarabe linnâsi hisabuhum. İnsanların hesabı yaklaştı. Ve hum fî gafletin mu'ridûn. Fakat gaflet içerisinde yüz çevirmektedirler. Alıp verdiğimiz her nefes bizi ahirete doğru yaklaştırıyor. İnsanlık ahirete doğru, hesaba, mizana doğru yol alıyor. Ama maalesef yine de insanların çoğu gaflet içerisinde Cenab-ı Hak'tan yüz çeviriyorlar. Ma ye'tihim min zikrin min rabbihim muhdesin. Yeni bir öğüt, Rablerinden yeni bir öğüt geldiğinde illestema'uhu ve hum yel'abun. Onu nasıl dinliyorlardı? Alay edercesine dinliyorlardı. Cenab-ı Hak'tan yeni bir emir gelmiş olmasın ki onu alaya alarak, onunla dalga geçerek, Resulullah'la dalga geçerek dinliyorlardı. O toplumun durumu oydu. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَّا اللّٰهِ. Yani yerle gök arasında Allah'tan başka ilahlar olsaydı, yani onlar şirk koştukları için başka ilahlar da olduğunu iddia ettikleri için Cenab-ı Hak diyor ki eğer Allah'tan başka ilahlar olsaydı lefesedete, o zaman ne olurdu? Düzen bozulurdu. Yani bir köyde, bir şehirde bile, bir ailede bile bir reis olduğuna, bir yönetici, bir koruyucu olduğuna göre kainatta birden fazla ilah olsaydı düzen bozulurdu. Fesubhanallahi Rabbil arşi amma yasif amma yasifun. Arşın Rabbi, e, arşın Rabbi olan Allah onların o vasıflandırmalarından münezzehtir. Onların o nitelemelerinden uzaktır. Kullu nefsin zâikatul mevt. Her canlı ölümü tadacaktır. Ve neblukum bi'şerri vel hayri fitne. İmtihan gereği Cenab-ı Hak diyor ki biz sizi hayır ile şer ile imtihan ederiz. Bazen vererek imtihan ederiz. Bazen de alarak imtihan ederiz. Bazen hastalıkla imtihan ederiz. Bazen sağlıkla imtihan ederiz. Ve ileyna turcaun. Dönüşünüz bizedir buyurmaktadır Cenab-ı Rabbil Alemin. Kul innema unzirukum bil, bil vahyi.
E, ben size vahyi uyarıyorum. Yani hakikati size anlatıyorum. İnnemâ unzirukum bil vahyi ve lâ yesma'u summa du'a izâ mâ yunzarûn. Ee, çağrıldıkları zaman işitmezler. Ee, kim işitmiyor? Sağır olanlar çağrıldıkları zaman işitmezler. Ve neda'ul mevâzînel kısta li yevmil kıyame. Kıyamet gününde de biz adalet terazilerini koyacağız. Yani Cenab-ı Hak diyor ki, ey Habibim de ki onlara ben size uyarıyorum, vahyi haber veriyorum, hakikati hatırlatıyorum. Ama sağır olan tabi bu hakikati, bu çağrıyı duymuyor. Duymayınca ne olacaktır? Kıyamet gününde adalet terazisi konulacaktır. Herkes hak ettiğini bulacaktır. Ve kefa bina hasibin, hesap görücü olarak biz yeteriz diyor Cenab-ı Hak. Hesap görücü olarak biz yeteriz diyor Cenab-ı Rabbil Alemin. elli bir ile yetmiş ikinci ayet-i kerimelere baktığımız zaman İbrahim Aleyhisselam'ın tevhid mücadelesinin anlatıldığını görmekteyiz. Babası put e, imalatı vardı babasının. E, put üretiyordu, put satıyordu. E, İbrahim Aleyhisselam tabii önce babasıyla mücadele ediyor. E, sonra bütün şehre anlatmaya çalışıyor. Anlamıyorlar. Bir gün bir şenlik oluyor. Herkes şenliğe gidince İbrahim Aleyhisselam bütün putları kırıyor. E, baltayı da büyük putun boynuna asıyor. Akşam geldiklerinde o ortamı gördüklerinde tabii şaşırıyorlar. Kim yaptı, kim yapmış olabilir? O genç yapmıştır diyorlar. Çünkü o bizim putlarla dalga geçiyor diyorlar. İbrahim Aleyhisselam diyor ki yani balta büyük putun boynunda. Niçin ona gidip sormuyorsunuz kimin yaptığını? O yapmış olamaz mı diyerek onlar diyorlar ki bunlar, bunlar öyle bir şey yapamazlar. Öyle bir şey yapacak güçleri yok. Madem yani bunu bile yapamayan sizi nasıl koruyabilir? Nasıl ilah olabilir diye İbrahim Aleyhisselam akli melekeleri ön plana çıkararak onların hakikati bulması için böyle bir metot izliyor. Ama tabi neticede e, küfür e, küfrüne devam ediyor. Basiret kapanmış, göz görmüyor, kulak işitmiyor. O zaman ne yapalım diyorlar. Bunu ateşe atalım, ibret olsun diye büyük bir ateş hazırlıyorlar. İbrahim Aleyhisselam'ı o ateşin içerisine atıyorlar ama Cenab-ı Hak e, Tabi e, Hazreti İbrahim Aleyhisselam'ı koruyor. Estaizu billah, uffin lekum, yazıklar olsun size. Ve lima ta'buduna min dunillahi. Yani Allah dışında Allah'ı bırakıp başka şeylere taptığınızdan dolayı size yazıklar olsun. Efela ta'qilun. Yani akıl etmiyor musunuz? Aklınızı kullanmıyor musunuz? Bu putlar hiçbir gücü olmuyor. Olmadığı halde size nasıl yardım edecek diye uyarıyor. Kalu harrikuhu vansuru alihatekum in kuntum fa'ilin. Eğer bir şey yapacaksanız onu yakın, ilahlarınıza yardım edin dediler. Yani e, Hazreti İbrahim'i yakmakla e, ilahlarına yardım edeceklerini iddia ediyorlar. Ve öyle de yapıyorlar, ateşe atıyorlar. Ama kulna ya naru kuni berde ve selama. Cenab-ı Hak diyor ki biz dedi ki ey ateş soğuk ol, yani serinlik ol, esenlik ol. Yani yakma. Ee, Ala İbrahim'e, İbrahim'e karşı serin ve esenlik içerisinde ol diye Cenab-ı Hak ateşi emrediyor. Öyle de oluyor. Gül bahçesine dönüşüyor. Bundan sonra İbrahim Aleyhisselam Filistin'e, Lut ise Lut Gölü'nün yakınında bulunan e, bir bölgeye gidiyor. Ondan sonra oradaki kişilere hakikati anlatmaya çalışıyor. yetmiş sekiz seksen ikinci ayet-i kerimelere baktığımız zaman e, Davut Aleyhisselam'dan bahsediyor. Süleym, oğlu Süleyman Aleyhisselam'dan bahsediyor. Cenab-ı Hak onlara hükümranlık nasip etmiş, muhakeme, müthiş bir hakimlik, muhakeme gücü vermiş. Davut Aleyhisselam'ın demircilikle uğraştığını, demiri eriterek zırh yaptığını yine biz görüyoruz. Süleyman Aleyhisselam'ın emrine rüzgarların verildiğini, kuşların yine Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verildiğini, e, cin şeytanlarının da Süleyman Aleyhisselam'ın emrine verildiğini, Süleyman Aleyhisselam'ın onları inşaat işinde çalıştırdığını, e, böyle mucizelerinin olduğunu görüyoruz. seksen üçüncü ayet-i kerimede Hazreti Eyüp Aleyhisselam'dan bahsediyor. Ee, çocukları çok, mal varlığı var, her şey var. Sonra bir hastalık, çocuklarını kaybediyor, malını kaybediyor ve yıllarca yerde kalıyor ızdırap içerisinde ama sabrediyor. Sabrın neticesinde tekrar iyileşiyor, tekrar mal varlığı, çoluk çocuk sahibi oluyor. Sabrı bize öğretiyor Eyüp Aleyhisselam.
Ve Eyyube iznâde rabbehu, hani hatırlayın Eyüp Aleyhisselam Cenab-ı Hakk'a çağrıda bulunmuştu. Enni messeniyed-durru, bana sıkıntı dokundu, yani hastalık dokundu. Ve ente erhamur rahimin, ama erhamur rahimin olan sensin ya Rab, sen nasıl istersen öyle olur diye sadece durumunu arz ediyor. Allah da duasını kabul ediyor, sonra iyileşiyor ve dediğimiz gibi kaybettikleri hepsine kavuşuyor, elde ediyor. doksan ikinci ayeti kerimede İnne hâzihi ummetukum ummeten vahide. Bu sizin ümmet tek bir ümmettir. Ee, İslam hak dindir, tek bir dindir. Ee, ümmet de Hazreti Muhammed Aleyhisselatü Vesselam son peygamberlikle beraber artık tek ümmet olmuştur. Bütün insanlığa hitap eden ümmet olmuştur. Ve ene rabbukum fa'buduni. Ben de sizin Rabbinizim diyor Cenab-ı Rabbil Alemin. Bana ibadet edin. Ve ma erselnake illa rahmeten lil alemin. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam'a biz andolsun ki seni alemlere rahmet olarak gönderdik. Cenab-ı Hakk'ın Habibi getirdiği mesaja insanlık eğer uyarsa insana merhamet olur, hayvanlara, bitkilere, ağaçlara, çiçeklere, dünyaya, kainata merhamete dönüşür. Çünkü herkes sorumluluğunu bilmiş olur, sorumluluğuna göre hareket eder. Kainatın kendisine emanet olduğunu bilinciyle hareket ettiğinde rahmet tecelli eder. O yüzden Cenab-ı Hak Resulullah için alemlere rahmet olarak gönderdim buyurmaktadır. Kul innema yuha ileyye enneme ilah, ilahukum ilahu vahid. De ki bana vahyolundu ki sizin ilahınız tek bir ilahtır. Fehel entum muslimun. Yani artık siz teslim oldunuz mu? Artık bunu kabullendiniz mi? Ee, bir ve tek olan Allah'a teslim oldunuz mu diye ayet-i kerimede uyarmaktadır. Evet, Hac suresi dedi ki hac ibadetinden bahsediyor. Hac ibadetinin gerçekten e, insanlığa peygamberlerin yolunu anlatan, evrensel değerleri içerisinde besleyen birçok şiarların bulunduğu e, tarihi bir yolculuğu da ortaya koyan müthiş bir ibadettir. Sureye de bu isim verilmiştir. yetmiş sekiz ayettir Hac suresi.
Ee, kıyamet gününün dehşetinden de bahsediyor. Kıyamet gününde yaşanacak sahneleri hatırlatıyor. Cihattan bahsediyor. Helak edilmiş topluluklardan bahsediyor surede. Estaizu billah. Ya eyyühen nas ittekû rabbekum. Ey insanlar, Rabbinizden sakının. Rabbinizin rızasını kaybetme korkusu ile hareket edin. Onun rızasını kaybetmek için yanlışlardan kendinizi muhafaza edin. İnne zelzeletes saati şey'ün azim. Gerçekten e, kıyamet sarsıntısı e, çok büyük bir şeydir. Çok büyük bir olaydır. E, o gün yani her emzikli kadın çocuğunu bırakacak. Bir çocuk, bir anne ateşte olsa e, çocuğunu ateşin içerisine almak için ateşin içerisine giriyor. Ama o kıyametin dehşeti öyle olacak ki çocuk, anne çocuğunu bırakacak. Emzikli çocuğunu bırakacak. Her hamile kadın çocuğunu düşürecek. O korkuyu, o dehşeti görünce insanlar sarhoş gibi olacak. Bir şey içtiğinden dolayı değil. Ama o anı, o şeyi görünce hani tabiri caizse kafayı oynatacak bir hal ortaya çıkacak. Ee, Allah'ın azabı gerçekten çok şiddetlidir. Cenab-ı Hak cümlemizi muhafaza etsin inşallah. Daha sonraki ayet-i kerime, beşinci ayet-i kerimede insanın topraktan, çamurdan yaratıldığını, onun sonra meniden, bir sudan yaratıldığını, aşamalarını anlatıldığını görüyoruz. Oradan alak, alaktan e, e, mudgaya, e, bu şekilde yaratılış evrelerinin zikredildiğini görüyoruz. Ve bunları zikrederken Cenab-ı Hakk'ın tekrar kıyamette yeniden insanı yaratmaya, diriltmeye kadir olduğu ifade ediliyor. Evet, estaizu ve likulli ümmetin cealna menseken. Biz her ümmet için kurban kesmeyi meşru kıldık. Kurban ibadetini meşru kıldık. Niçin? لِيَذْكُرَ اسْمَ اللّٰهِ عَلَى مَا رَزَقَهُمْ مِنْ بَهِيمَةِ الْاَنْعَامِ. Behimetil en'am yani kurban edilecek hayvanlardan e, kendilerine vermiş olduğumuz o rızıktan Allah'ın ismini zikrederek kesmeleri için biz her ümmete kurban ibadetini meşru kıldık. Allah'ın verdiği nimetleri fark edip onu zikrederek, onu şükrederek, onu hamd ederek, onu hatırlayarak onun adına e, o kesilmesi, kurban edilmesi uygun olan hayvanları kurban edilmesi meselesini anlatıyor.
Ee, ve اَلَّذ۪ينَ اِذَا ذُكِرَ اللّٰهُ, Allah zikredildiği zaman vecilet kulubuhum, onların kalpleri ürperir. وَالصَّابِر۪ينَ عَلَى مَا أَصَابَهُمْ, kendilerine isabet eden şeyde sabrederler. El muqimis salah, bunlar aynı zamanda namazlarını ikame ederler. Ve mimma razaknahum yunfikun, kendilerine vermiş olduğumuz rızıktan da e, infak ederler, harcarlar. Hem verdiğimiz rızıktan infak ederler, hem namazlarını kılarlar, e, kendilerine isabet eden sıkıntılardan dolayı da sabrederler. E, ve Allah'ın ismi zikredildiği zaman kalpleri ürperir. E, ciddi manada Allah'a karşı duymuş oldukları o sevgi, muhabbet ve güvenden dolayı e, Allah'ı e, kalpleri ürperir o kulların. otuz yedinci ayet-i kerimede ihlasın, samimiyetin ibadette ne kadar önemli olduğunu görüyoruz. Estaizu billah. Le yenâlallâhe luhûmuhâ, Allah'a o kurbanın eti ulaşmaz. Allah'ın ona ihtiyacı yok. Ve la dimâuhâ. Allah'ın o kana da, akıtılan kana da ihtiyacı yok. Ve lâki yenâluhu takvâ minkum. Fakat Allah'a ne ulaşır? Sizin samimiyetiniz, o kurbanı keserken ki niyetiniz, ihlasınız, Allah için değerli olan, Allah'a ulaşacak olan odur. otuz dokuzuncu ayet-i kerimede zulme maruz kalan, kendilerine savaş açılan müminlere cihad etme, mücadele etme izni verildiğini görüyoruz. وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ مَنْ يَنْصُرُهُ. Allah kendi dinine yardım edenlere yardım eder. وَلَيَنْصُرَنَّ اللّٰهُ, Allah yardım eder. مَنْ يَنْصُرُهُ, kendi dinine yardım edene Allah da yardım eder. اَلَّذ۪ينَ اِمَّكَّنَّاهُمْ fil ardı, biz yeryüzünde onları yerleştirdik, onlara imkan verdik, onlara güç verdik, iktidar verdik. Ekamus salah, namazları ikame etme ve atuz zekat, zekatlarını verme ve emer ve emeru bil ma'rufi ve nehev anil münker, iyiliği emretmeyi, kötülükten yas- yasaklamayı e, Ve lillahi akibetul umur. İşlerin sonucu, bütün işlerin sonucu, akibeti Allah'a aittir. Mümine düşen iyiliğe emredip kötülükten nehyetmek, e, namazını ikame etmesi, zekatını vermesi ve e, Allah'ın kendisine verdiği nimetlerin e, farkına varması, hamd etmesi, şükretmesidir. El mülkü yevme izin lillah. O gün mülk, hükümranlık, karar verme yetkisi Allah'adır. Allah'ındır. Allah içindir. Yahkumu beynehum. Allah da ne yapar? Aralarından hükmeder. Fellezine amenu ve amilus salihati, iman edip o imanların gereği salih amel işleyenler fi cennetin naim, onlar naim cennetlerindedir. İman edip salih amel işleyenler naim cennetlerindendir. Vellezine haceru fi sebilillahi, Allah yolunda e, hicret edenler, Allah için, dinin yaşamak için bazen bir memleketi, bir şehri, bir mahalleyi, bir ülkeyi terk edenler, sümme kutilu, ama bu terkinde bazen sıkıntılı da olur. Öldürülmüş, evmatu veya ölmüş, leyerzuqannehumullahu rizkan hasanen. Cenab-ı Hak onları güzel bir rızık ile rızıklandıracaktır. Allah için bir yola çıkan ne Allah yolda koymaz, başına bir sıkıntı da gelmez. Allah ona rahmetiyle muamele edecektir. Ve innallaha lehuve hayrur razikin. Allah gerçekten o Cenab-ı Rabbül Alemin rız, rızık verenlerin en hayırlısıdır. Ya eyyühen nas, ey insanlar, duribe meselu, size bir örnek verildi. Festemi'u leh, o örneği dinleyin. İnnellezine ted'ûne min dûnillâhi, Allah dışındakileri çağıran, Allah'tan başka şeyleri çağrıda bulunan, dua eden, ibadet eden, le yehluku zübâbe ve leviçtema'u leh, yani bir sinek bile yaratamazlar. Hepsi bir araya gelse, bütün hepsi bir araya gelse bir sinek bile yaratamazlar. Gerçekten bugün sinekle ilgili yapılan belgesellere, araştırmalara baktığınız zaman ufacık bizim beğenmediğimiz o sinekte bile müthiş bir sistemin e, olduğunu, e, Cenab-ı Hakk'ın kudretinin, azametinin, rahmetinin mührünü olduğunu görüyoruz. Diyor ki hepsi bir araya getirse bir sineği bile o dalga geçtikleri, Allah sineği örnek veriyor diye dalga geçtikleri o sineği bile yaratamazlar. Ve yeslubhum muzbabu şey'en la yestenqizuhu minhu.
E, dolayısıyla onlardan bir şey kapsa, o küçük gördükleri e, sinek onlardan bir şey kapsa, e, bunu ondan da e, koparamazlar. Orada da bir şey yapamazlar. Yani da'ufet talibu vel matlub, isteyen de aciz, istenen de aciz. Cenab-ı Hak ayet-i kerimede e, bu hakikati ortaya koyuyor. Ya eyyühellezine amenu rka'u vescudu ve'budu rabbakum. Ey iman edenler, rükû edin, secde edin, Rabbinize ibadet edin. Vef'alul hayra leallekum tuflihun. Hayır yapın, yani Allah'ın rızasına uygun, Allah'ın hoşuna gidecek şeyler yapın ki leallekum tuflihun, umulur ki bağışlanırsınız. Cenab-ı Hak sizi affeder. Ve cahidu fi sebilillahi hakka cihadihi. Allah yolunda da mücadeleye çıktığınız zaman, cihada çıktığınız zaman hakkıyla cihad edin. Gereğine göre yapın. Zulmetmeyin. Ee, çocukları, kadınları, din adamlarını, eli silah tutmayanları, size silahla karşılık vermeyenlerin haklarını da muhafaza edin. Kimseye zulmetmeyin. Ee, Allah yolunda cihada çıktığınızda hakkıyla Allah'ın rızasına uygun bir cihat yapın. Ve huveçtebekum, o sizi seçti. Ve ma ceale aleykum fid-dini min haracin. Din konusunda size bir güçlük de yüklemedi Cenab-ı Hak. Din hususunda da insanın, mümini taşıyamayacağı yükü ona yükletmez e, diye zikrediyor. Evet kıymetli dostlar, demek ki e, peygamberlerin tevhid mücadelesine bakıp, e, Hazreti Peygamber Aleyhisselatü Vesselam'ın mücadelesine bakıp, onlar bu dini, dini mübini İslam'ı bize teslim ederken ne sıkıntılar, ne gayretler, e, ne mücadeleler verdiler. Bize düşen de bu nimetin kıymetini bilmek, Cenab-ı Hakk'a sığınmak, Cenab-ı Hakk'ın ve Habibinin sünnet-i seniyesi üzerinde bir hayat yaşayıp Kur'an'ı okumak, anlamak, hayatımıza taşımak, Kur'an'ın açıklayıcısı olan Resulullah sallallahu aleyhi ve sellemin hayatını da elimizden geldiği kadar detaylı bir şekilde okuyup aynanın karşısına geçip kendi eksiklerimizi, kusurlarımızı görüp onları tedavi etme noktasında gayret göstermemizdir. Cenab-ı Hak bizi haktan, hukuktan, adaletten, e, rızasına uygun bir hayattan ayırmasın diyelim. Cenab-ı Hak bizleri e, Habibullah'ın sünnet-i seniyesi üzerinde bir hayat yaşayanlardan eylesin. Cennette peygamberlere komşu eylesin. Velhamdülillahi Rabbil alemin.